Evet canlarım, inşallah herkes iyidir. Şükür bizler de iyiyiz elhamdülillah. Hamd ona aitken, ona mahsusken zaten iyi olmamak, iyi değilim demek, bunun takısıyla ayrı varlık görerek şikayet etmek tabii ki hadsizlik, ama kişide olduğumuzda, ben dediğimizde ister istemez oluşlardan, tecellilerden etkilenip ne yapıyoruz? Ya mutlu oluyoruz, ya üzülüyoruz, hüzünleniyoruz. Biraz derinleşsek, şöyle bir baksak. Acaba neler göreceğiz bu ben varım hissi içinde? Evet, ben varım, yapıyorum, ediyorum, görüyorum, işitiyorum, kokluyorum, hissediyorum, seviyorum, nefret ediyorum. O kadar çok duygu var ki. Dualite alanında cennet cehennem olarak tanımlanan ve duyguların aşikare olduğu, aslında esmaların vücut bulduğu bu alemde elbette ki o ben hissi olmadan, yani o bedenimize yerleştirilmiş olan ve hay olduğumuz bu rahimi alan olmasa o esmaların vücut bulması, elbise giymesi zaten mümkün olmayacak ve kendinden gayrısı olmayan, olma ihtimali de olmayan ve İhlas suresinde kendini ehad olarak, yani tek olarak tanımlayan o, evet o kendini nasıl bilecek? Sürekli derin tefekkür edelim diyoruz. Bu alemde hiçbir şey ya da hiç kimse olmasaydı, sadece sen olsaydın, ifade sadedinde sen diyorum, diğerleri ya da diğer şeyler olmadığından kendine ben diyemeyecektin. Ve kendine ben demediğinde, bir benlik bilincin olmadığında karşındaki senleri, şeyleri görme ihtimalin olmayacaktı. Dolayısıyla kendini bilme, tanıma durumunda olamayacaktın zaten. O yüzden ben de varım, ben de bir kişiyim, zihne tabi bir birimim, bir kişilik sahibiyim, şu şu özelliklerim var hissini, evet o bu bedenin içine yerleştiriyor. Aslında andan, o günden, o dalga boyutundan bir an bile bir çıkma olmadan, ötesinde varlık alanı oluşturmadan. Yani kendi dışında varlık olmadığına göre bu illüzyonun içinde, bu bedenle temas sonucunda ben varım, ben bu bedenim, bu kişiyim, bu cinsiyetim diyerek Yine kendisi kendini bilmeyi murad ettiği için bu ben algısını oluşturdu. Bedenlerle buluştuğunda hayal içre, hayal içre, hayal olan, aşağıların aşağısı olan, bu dünde kalacak olan rüyada. Ve varılacak belki de ilk uyanış aşamasında la ilahe illa ene dediğimizi, benden başkası yok. Sonraki aşamada la ilahe illa ente dediğimizi, yani senden başkası yok. Dikkatli tefekkür edelim. Evet, ayrılık hissini oluşturan, zihne düşüren, o an içindeki şeyleri görmemize vesile olan şeytani bilincin bir şekilde tesiriyle bu ben varım hissi ne yapıyor? Bizlerde oluşuyor ama bu mecburiydi. Onun bilmesi için, kendini bilebilmesi için mecburiydi. Peki. Buraya kadar güzel bir oyun kurgulandı. Bir sahne oluştu. Efendimizin hakikati olarak tanımladığımız o inanılmaz tek tümel ruh ve tek tümel bilinç olan hakikatle, hakikati Muhammedi ile, o insanı kamil manasıyla. Evet, o sahne, sonra da o ruh boyutu ne yaptı? Arş altında kutsi ruh Cebrail olarak göründü. Sonrasında da birimsel anlamda her bir bedenle temasta cüz'i anlamda ruhlar, cüz'i anlamda irade, cüz'i anlamda bir akıl varmış gibi görünür oldu. Yani arşın üstündeki selim olan akıl, o saf akıl, arşın altında oldu külli akıl. Sonra bedenle temas neticesinde oldu adı cüz'i akıl. Ama derinleştiğimizde tüm sohbetin içindeki manalar birleştirildiğinde o hayal içre, hayal içre, hayalde, gerçekte kendisi dışında, yani onun dışında varlık yok. Olma ihtimali de yok. Ve oyun bittiğinde, yani kadehler kırıldığında, içindeki şarap açığa çıktığında, aşk olduğunda, o zaman o aşkla, onun vesilesiyle aslında onun bilmekliğinin gerçekleştiğini anlıyoruz. Ve İhlas Suresinde kendini tanımlayan onun dışında bir varlığın olma ihtimalinin olamayacağı da aşikare olmuş oluyor. Ve bu açığa çıktığında, işte bu açığa çıktığında arayanın da arananın da bir olduğu, yani o tek hakikat olduğu açığa çıkıyor canlar. Derinleştiğimizde, gözlerimizi sadece kapadığımızda öncelikle vehmi anlamdaki o benden sıyrılmaya çalışın. Bir boşluğa alın kendinizi. Ve o bir şekilde kaybolduğunda tüm bu sohbette anlattıklarımın ışığında bunu yapmaya gayret edin canlar. Sonrasında o Cebraili mana, yani Cebbar isminin de açılımı olan ve tüm ufku kaplayan o külli akıl, yani kutsi olan ruh karşısında oluşan o mutlak ben hissini de inşallah içinizde gözleriniz kapalı bir şekilde fark etmeye çalışın. Yani birinci hayal sona eriyor. Vehmi benliğin algılandığı kişi kaydıyla alemde hüküm süren o zan olan ben aradan çıkıyor. Sonra bir üstteki rüya mutlak benle seyredilen Cebraili manayla bir şekilde onun vesilesiyle külli nefs hissedişiyle açığa çıkan o ben hissinin de bir şekilde yokluğu idrak ediliyor. Tüm bu anlattıklarım sadedinde. Ve sonrasında bir ben hissinin olma ihtimalinin olamayacağı bir alana, öz Rabbi boyutumuz olarak da tanımladığımız o hakikatimize, o tevhid cennetine, o tek tümel bilinç, tek tümel ruh hakikatinin aşikare olduğu, o insanı kamil olarak da tanımlanan o ruhul azam boyutuna yol buluyoruz. Ve Allah önce benim ruhumu, önce benim nurumu var etti. Hadis-i şeriflerinde ifade buyurulan o hakikatimize temas ettiğimizde, hakikatinde o mananın da ins an manası olduğunu fark ettiğimizde ne oluyor? Temelde hakiki rüya görene, evet hakiki rüya görene temas etmiş oluyoruz. Ve onun ötesinde tüm bu tanımlamalardan münezzeh olan, idraki mümkün olmayan o inanılmaz tekilliğin, o kaynağın var olduğu idraksizliğine, aslında idrak diyemiyorum, bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Ve orada, evet orada hiçbir şey yok. Orada hiçbir şey yok.
Orada benliksiz olarak tanımlanan o biliş hali, o saf farkındalık hali, hani Hazreti İsa'nın ifade buyurduğu bir bebek saflığında olmadıkça yeniden göklerin melekutuna giremezsiniz buyuruyordu ya, melekut, evet o boyutun dahi olmadığı bir hakikat. Ve orası zaten bizim idrakimizin dışında. Neden dışında? Çünkü tümel bilinç, tek bilinç, tek ruh hakikati öz Rabbi boyutumuz ve orada ben olmasa da bir biliş var. Bir bilme var. Yani onun bilmesine vesile olan alan var. Onun ötesinde bilgi dahi, bilme dahi olmayan bir idraksizlik boyutu var. Oldum diyen, öldüm diyen, hiç olan, benliksiz biliş manasının aşikare olduğu o öz Rabbi boyutuna temas ediyor demektir. Ötesinde zaten bir biliş yok. Ki zaten bir başka hadis-i şerifinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyordu? Allah önce benim aklımı yarattı diyordu. Aklımı. Yani o ilk aklı, aklı evvel aklını, o saf aklı. Ötesi idraksizlik, ötesi bilinmezlik. Çünkü orada bilişi gerçekleştirecek bir bilinç yok canlar. Hepinizi gönülden çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.